Yatak odası takımı alırken yatağın kenarlarının olmamasını tercih ederdim. Nevresimleri buraya geçirmek işkence gibi resmen. Üstelik kenarlarındaki çıkıntılı mobilyalar da sürekli toz almakla asla işi bitmiyor. Yatak odası dolabının 6 kapaklı değil 5 kapaklı olmasını tercih ederdim. Başka bir eve taşınmayı düşündüğünüzde yatak odası dolabını sığdırmak gerçekten de çok zor oluyor. Ayrıca dolabın büyüklüğünden çok işlevselliği çok önemli. Dolap derin ama rafları çok yetersiz. O yüzden kullanışlı olmadığını düşünüyorum. Koltuklarımızı özellikle antrasit rengi tercih ettim ki üzerine koltuk örtüsü almak zorunda kalmayalım. Ama en başından koltuklarla uyumlu bir koltuk örtüsü diktirirdim. Çünkü benden başka hiç kimse koltuklara dikkat etmiyor. Evi yerleştirmeden önce dekoratif hiçbir ürün almazdım. Dekorasyon bir eve küçük dokunuşlarla güzel değişiklikler yaratmak demek. Ama uymayan bir şey satın aldığınızda tam tersi bir etkiye de sebep olabilirsiniz. İki kişilik aileyiz ve ikimiz de çalışıyoruz. Bu kadar koltuk alıp evi doldurmazdım. Ara sıra gelen misafirler için bu kadar koltuk almaya gerek yok. Şu gördüğünüz L koltuk ve yemek masası da ara sıra gelen misafirler için gayet de yeterli olurdu.